Gel. Gel kavun ye hadi. Kavun da yemiyor bu. Niye yemiyorsun kavun? Küstün mü? Gel. Kuşçuk gelsene. Küstün mü? He? Al. Al hadi. Bak sana kavun. Lan kavun yiyordun, ne oldu sana? Al bir şey al hadi al. Bakalım kavunu buraya takalım, yiyecek mi? Belki yer. Gel. Evet gelecek de utanıyor. Neyse şuraya koyalım, belki gelir yer. Açalım da. Belki yer. Ha? Hadi ye onu bakalım. Benden utanıyor şimdi. Hadi o tarafa doğru git ye. Lan şimdi elimde elime saldırıyor, görüyor musun? Bak. Daha demin yemiyordu. Ne oldu şimdi? Bakın.
Bunların hepsi montaj.